Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu videomuzda bilgisayar ağları konusunu öğreneceğiz. Hadi başlayalım. Bilgisayar ağı nedir? İki ya da daha fazla bilgisayarın bilgi paylaşımı veya iletişimi için birbirine bağlanmasıyla oluşan yapıya bilgisayar ağı denir. Yani bilgisayarların birbirlerine dosya gönderebilmek için bağlanmasına bizler bilgisayar ağı diyoruz. Bu sayede bilgisayarlar arasında bilgi paylaşımı yapılır ve bilgisayarlar birbirleriyle iletişim kurarlar. Bilgisayarlar aracılığı ile kurulan iletişim ile birbirimize e-posta veya mesaj gönderebiliriz. Peki bilgisayar ağlarını başka nerelerde kullanabiliriz? Okullarda, bankalarda, hastanelerde, iş yerlerinde ve daha birçok yerde bilgisayar ağlarını kullanırız. Bilgisayar ağları neden kullanılır? Hadi inceleyelim. Birbirimizle dosya paylaşmak için bilgisayar ağlarını kullanırız. Yazıcı, tarayıcı gibi donanımları paylaşmak için de bilgisayar ağlarını kullanırız. Birbiriyle iletişim kuran yazılım veya oyunları kullanmak için ya da iletişim kurmak, mesaj göndermek veya e-posta göndermek için bilgisayar ağlarını kullanırız. Bilgisayar ağları sayesinde ağa bağlı bilgisayarlar birbirlerine dosya gönderebilir. Yazıcı, tarayıcı gibi çevre birimleri bilgisayar ağları sayesinde ortaklaşa kullanılabilir. Bilgisayar ağları sayesinde karşılıklı olarak oyunlar oynayabiliriz. Birbirimize e-posta gönderebilir veya mesajlaşabiliriz. Hadi şimdi de ağ türlerini öğrenelim. Birbirine yakın mesafedeki, aynı binada veya aynı oda içerisindeki bilgisayarların birbirine bağlanmasıyla oluşturulan ağlara yerel alan ağı denir. Örneğin bilişim sınıfımızdaki bilgisayarların birbirine bağlanması gibi. Metropol alan ağı, bir şehir veya geniş bir mekanda bulunan yerel alan ağlarının birbirine bağlanmasıyla oluşan yapıya denir. Örneğin bir şirketin İstanbul'da bulunan şubesindeki yerel alan ağı ile Kocaeli'de bulunan şubesinin yerel alan ağını birbirine bağladığımızda metropol alan ağını elde etmiş oluruz. Birbirine çok uzak mesafedeki bilgisayar veya ağların bağlanmasıyla oluşan ağ türüne geniş alan ağı denir. Bilinen en büyük geniş alan ağı internettir. İnternet nedir? Dünya genelindeki bilgisayar ağlarının ve kurumsal bilgisayar sistemlerini birbirine bağlayan elektronik iletişim ağıdır. Unutmayalım, bilinen en büyük geniş alan ağı internettir.